İl Danışma Kurulları normalde tüzük ve yönetmeliğimiz gereği belirli sayıda ve belirtilen kişilerle yapılır. Ama biz imkanlar ölçüsünde bugün İl Danışma Kurulumuzu sizlere, değerli Cumhuriyet Halk Partililere olabildiğince açmaya çalıştık. Değerli dostlar, İl Danışma Kurullarımız aslında bir nevi hesap verdiğimiz yerler, yönetimlerin hesap verdiği yerler. İlçe danışma kurullarımızı yaptık. İlçe danışma kurullarımızda ilçemizdeki üyelerimizle beraber o ilçelerimizin sıkıntılarını, sorunlarını konuştuk. Ve sizlerin, vatandaşların, Cumhuriyet Halk Partililerin beklentilerini konuştuk. Geleceğe dair de planlarımızı yaptık. İl Danışma Kurulumuzda da bugün ilimizin geneliyle ilgili sıkıntılarımızı konuşacağız, beklentilerimizi konuşacağız ve gelecekle ilgili planlarımızı konuşacağız. Sizlerin fikirleri bizim için çok önemli. Notlarımızı alacağız ve daha sonrasında da biz sizlerle beraber sizlerden gelen eleştirileri, talepleri burada yanıtlamaya çalışacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde danışma kurulu toplantıları parti içinde yaptığımız en verimli, en önemli, en kıymetli toplantılardan biridir. Biz danışma kurulu toplantılarında geçmişin muhasebesini yaparız, geleceğe dönük yol haritalarını belirleriz. O ilin ya da ilçenin siyasetini, geçmişini, geleceğini konuşuruz. Hatta parti içi sorunlarımızı konuşuruz, tartışırız. Eleştiri ve öz eleştirilerimizi yaparız. Sorunlarımızı ama mutlaka bu toplantılarda çözeriz. Sonra da o kapıdan el ele, kol kola, gönül gönüle, omuz omuza çıkarız. Ben inanıyorum Kahramanmaraş'ta bu danışma kurulu toplantısının toplantısı tam da amacına uygun olarak yapılacak ve bu şekilde noktalanacak.